Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç tane kutularımız var. Yıldız puanlarıyla alabileceğimiz. dört beş hesapta var birer birer kutular işte. Hemen burada özel teklif olarak bir büyük kutu var. Brawl Pass'imizi de arkadaşlar bitirdik. En az yani dört beş hesabımda böyle bitirdik. İlk başta taktiğimizi yapalım. Burada Avustralya. Burayı hemen Türkiye yapacağım. Yani öylesine, yani burayla ilgili bir taktik yapmayacağım şimdilik. Crow çıkardım arkadaşlar bu arada. Videosunu da attım. Ona da gidip lütfen like atın lütfen. Taraya dokunduk. Hemen şuradan bir savaş kutusunu alalım mı? Düşünsene de savaş kutusunu açıyoruz ve de Leon. Hemen buradan şöyle bakıyoruz oranımıza. Ben oranı falan fazla bilmiyorum ama Crow çıkmadan önce göstermiştim. Oo, iki yazdı bir. Yani taktik yine işe yaradı. Kal çıktı ama yine de taktik işe yaradı yani arkadaşlar. Bunda hemfikiriz herhalde. Buradaki kutuları göstereyim ama açmayacağım. Çünkü sona saklıyorum. Yani beş yüz jetonumuz var. Şimdi başka bir hesabımıza geçelim hemen. Spike'lı hesabımıza geçelim. El Rey Primo var orada. Göstereyim hatta kostümlerini. Colt'un işte beş yüzlük şeyi. Oo. El Rudo Primo çok güzelmiş arkadaşlar. O var işte sadece. Aa doğru, bunu da aldım. Efsane değil mi? Yani ben çok beğendim. Bu arada kulübümüze lütfen gelin. Yeni kurduk Brawler şehri diye. dokuz, dokuz üyesi var. Hemen burada da taktiğimizi uygulayalım. Buradaki konumumuza bakalım bir. Konum burada da Türkiye değil. Önceki videolardan kalma. Değiştirmedim. Zaten konum önemli değil, dil önemli. Spike'ı da Tara'yla çıkarmıştım herhalde. Buradan da arkadaşlar konum şeyi oranımızı göstereyim. Fazla değil efsane herhalde. Çıkmadı arkadaşlar bu hesaptan. Zaten her her, her hesapta çıkmıyor. Sonra İki hesabımız daha kaldı bir büyüklük açmaya. Sonra videonun sonunda Crow'u göstereceğim. Bir de ana hesabımla ilgili bir şey diyeceğim. Burada da gördüğünüz gibi yani bu kadar kutumuz falan var. Buradan açacağım zaten. Türk Sant'mış. O Türk Sant olmasın da bir Avustralya olsun. Şöyle tıklayalım azıcık. Türkçe'ye gir çık yaptık. Sonra Tara. Bu hesapta çok yani biraz şanssız bir hesap olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani fazla bir şey yok cidden. Hatta sıradan şeyler var. Buradan arkadaşlar bir büyük kırk dokuz yazdı, çıkmadı. O da bir değişik. Bir mega açacağız arkadaşlar. Mega'ya şöyle biraz dokunuyoruz. Mega'nın olduğu yere kaydırıyoruz şöyle ekranı sağa sola. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi çekiliş hesabına gireyim. Burada da otuz tane falan kutu var. yirmi beş tane. Şuradan hemen taraya tıklayalım. Ve iki tane büyük, bir tane büyük açacağım. Şurayı da alayım hatta. Burayı da aldık arkadaşlar. Şimdi buradan bir tane bakayım şöyle. Mega kutu açacağım bir tane buradan. altı yazdı arkadaşlar. Büyük ihtimalle kötü bir şey gelecek. Hesapta hiç iyi karakter yok. Biraz da şanssız bir hesap. Ve aç. Rico geldi gördüğüm gibi. Gördüğünüz gibi. Bu yeni efekt çok güzel olmuş. Şimdi ana hesabımı göstereyim. Arkadaşlar bakın. Şöyle yapalım. Bütün karakterlerimi yedi levelden sonra yapmadım yani. Mesela bu yıldız gücü yok ama şu anda bu full gibi, full. Yani bundan sonra bir kutu eğer parlarsa yüzde bir milyon karakter gelecek. Ve de on dokuz bin beş yüz kupa oldum. Hatta geçtim otuz kupada. Crow geldi mesela dün. Sevmediğim karakter olarak Piper bile güzel ama Lou'yu sevemedim. Ya sevdim ama oynanışını oynayamadım arkadaşlar. Burada on yedi tane kutumuz var. Video bu kadardı. Lütfen like atın. Kutu açtım çünkü. Bay bay.